Herkese merhaba. Bu aralar tekrar evlere dönüyoruz. Ee, evde de keyif yapmaktan geri kalmıyoruz. Elimizden geldiğince tabii ki. Ee, Instagram'da bu aralar sürekli gördüğünüz işte peynir tahtası yapımı var. Bu Reels çıktığından beri işte onu koyuyor, bunu koyuyor falan. İnanılmaz zengin, çok böyle lezzetli gözüken. Ben de size bunun e, banka hesabınızı boşaltmadan, <laughs> peynir, ithal peynirlere, şarküterilere deli gibi para akıtmadan e, ülkemizde bulunan, her markette olan böyle daha basit malzemelerle bir iki tane böyle e, oyuncaklı e, şey vererek size, tüyo vererek nasıl güzelleştirebilirsiniz? Güzel bir peynir tabağı yapmayı göstereceğim. E, bunun için benim çok güzel peynir tahtam vardı. Onu bulamadığım için başka bir yöntem e, şey deneyeceğim şimdi. Öncelikle iyi bir peynir tabağı nasıl yapılıyor? Güzel bir sunumla, aslında üzerinde, ya üzerindekiler kadar nasıl gözüktüğü de çok önemli. Geçen gün kardeşimin evine gittiğimde o çok güzel bir şey yapmıştı. Bir tane tepsisini kullanmıştı. Ee, ben de ne yapacağım? Şimdi nasılsa şeyim yok belli ki. Böyle bir tepsi kullanabilirim. Metal kullanabilirsiniz. Bence çok şık olacaktır. Ya da evinizde zaten olan ahşap bir tepsinin içerisine de e, peynir tabağınızı yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Bir yağlı kağıt alacağım. Ve bunun içine göre keseceğim. Bütün peynirlerim ve şarküterilerim bunun üzerine gelecek. E, peynir tabağı konusunda eğer misafirleriniz gelmeden önce ya da siz kendiniz için hazırlıyorsanız servisten önce hazırlayacaksanız bunun tabii ki de bir oda sıcaklığında dayanma sorunu var. Çünkü peynirler eriyor, şarküterilerin üzeri böyle kuruyor falan. O yüzden de ya böyle sakin bir şekilde hani giyindikten sonra ya da şeyden önce hazırlayın ya da önceden hazırlayıp dolaba girebilecek büyüklükte bir şeyde hazırlayın. Üzerine bir yağlı kağıt daha koyup streç atıp buzdolabına kaldırın. Ondan sonra da servis etmeden yaklaşık bir saat önce çıkartırsanız böylece her şey oda sıcaklığına hafif gelir. Çünkü soğuk peynirin tadını almak ya da şarküterinin o kadar kolay değil. Bununla başlayacağım. Eğer gerekirse buna da geçeriz. Peynir tabağında neler olur? Ee, öncelikle tabii ki de peynir oluyor. Çok güzel peynirlerimiz var bizim. Birkaç tane farklı e, lezzette ve kıvamda peynir seçmenizi tavsiye ederim. Mesela eski kaşar. O daha sert, daha parmesana benzeyen bir, bir e, peynir. Küflü peynir kesinlikle bence bir tane bulundurun. Çünkü e, onun o e, üst tadı başka hiçbir şeyde yok. Bir tane yumuşak peynir olabilir. Bir tane daha eriyen bir peynir, ağızda dağılan bir peynir olabilir. Biz bugün ne bulduysam, gerçekten dolapta ne varsa ve markette ne varsa bir e, tabak hazırlayacağız. Daha sonra bir tane bence mevsim e, meyvesi güzel. Bugün çok güzel burada kırmızı Üzümüm var. Ondan sonra yemişler tabii ki. Kuru meyveler. Ee, dekor için şey kullanabilirsiniz gene. Mesela ceviz. İşte burada bademim var benim. Bunları kullanabilirsiniz. Birkaç tane taze baharat, biberiye olabilir, kekik olabilir. Hatta eğer isterseniz canlı çiçek bile koyabilirsiniz renk açısından. Farklı renkler çıkarmaya çalışacağız. Ee, onun dışında da bir de şarküteri. Ondan da bahsedeceğim tek tek. Şimdi yavaş yavaş başlıyorum. Öncelikle en büyük şeyleri yerleştirmek lazım. Ee, ben peynirlerle başlayacağım. Çünkü zaten sonuçta e, buranın başrol oyuncusu peynir. E, ne yaptım? Bu güzel Danish Blue bunun adı. E, damarlı küflü peynir. Peynirlerinizin kullanacağınız kadarını lütfen şey alın. Çünkü sonrasında ısı, ısıda durduktan sonra geri koymanız biraz imkansız. Bunu böyle birazcık parçalıyorum. Şimdi bunu ortaya koymayalım bence. Kenara koyalım. Bu arada bunu yapıştırmak eğer istiyorsanız biraz daha bükmeniz yeterli olacaktır. Kağıdı buruşturmanız. İlk peynirimi koydum. Zaten bu yani tamamıyla aslında zevkinize kalmış bu konu. Şimdi ondan sonra daha büyük kullanabileceğim. Bu arada tabii ki de daha uygun fiyatlı peynirlerden daha çok kullanmanız. Ben iyi size sevdiğim peynirleri de söyleyeceğim. Burada e, Çıngıloğlu var. Bunlar Trakya kaşarı. E, Bodrum'da sipariş verebiliyorsunuz. E, peynirleri bence müthiş. Bayılıyorum. Can Kurtaran var. E, Mısır Çarşısı'nda. Onların müthiş. Yani çok iyi bir peynir, e, Türk peyniri özellikle e, seçkileri var. Mesela peyniri aldığımda böyle, ya tabii güzel olan öyle ama ortaya laps diye böyle koyduğunuzda onu paramparça ettiklerinde gecenin sonunda savaş alanına dönüyor. Şöyle bir kendiniz bence bir iki dilim kesin, belki bakarsanız belki kimse bir şey yapmaz. Bunları böyle hafif hafif parçalayacağım. Ortaya doğru koyacağım. Daha sonra ben e, bu keçi büşü çok seviyorum. Çok güzel bir peynir. Keçi peyniri zaten çok yakışıyor her şey ve kendine e, has bir tadı var. Hafif bir ekşiliği var. Bu özellikle işte bu fındık fıstıkla, e, çeşitli reçellerle müthiş gidiyor. O yüzden de kesinlikle şey yapın. E, keçi peynirinin şöyle bir güzelliği var. Bunu yapabilirsiniz. Birincisi pişirebilirsiniz. Çok güzel oluyor. İkincisi birazcık etrafında yani top yapıp bal sürüp ondan sonra onu böyle kavrulmuş susamda ya da çörek otunda ya da böyle çeşitli baharatlarda, otlarda topçuklar yapabilirsiniz. Biz yapmıyoruz bugün. <laughs> Müthiş. Keçi peynirine bayılıyorum zaten. Bunu da bu tarafa koyalım ki bıçakla alınacak bu belli ki. Üzerine küçük küçük bıçaklar da kullanabilirsiniz. Çok güzel antika bıçak toplayabilirsiniz. Ee, şimdi ne yapacağım? Bir tane daha peynir koyacağım ben. Benim için bu kadar yeterli. Bir de çok sevdiğim Bayılıyorum. Tipi dil peyniri taze. Bayılıyorum. Bundan e, dört, bunlar böyle açık tarafında, şarküteri tarafında daha çok satılıyorlar. E, şey yapmanızı tavsiye ederim. Azalın çünkü çok taze ve çok güzel. Bozuluyor hemen. Yani öbür dil peynirleri gibi dayanmayacaktır. Bunu mesela böyle parçalayarak kullanın. Yani sabaha kadar ben bunu yaparmışım. Bu arada ben bir şey daha size göstereceğim. Hazır buradayken bunu yaparken yapabileceğiniz bir şey. Trüf yağları satılıyor biliyorsunuz. Ben For Kitchen Info'dan alıyorum. Alta koyarız. Gayet uygun fiyatta Türk trüf yağı. Ee, onu balla karıştırıp buraya koymak müthiş oluyor. Onu da kardeşimden öğrenmiştim. Peynir tabağımı hazırlarken fırınım yüz seksen derecede, iki tane milföy var elimde. Milföyleri yan yana getiriyorum. Gayet güzel. Şimdi çok sevdiğiniz bir tane mesela şey olabilir. İncir reçeli, portakal reçeli, böğürtlen reçeli olabilir. Dediğim gibi alta böyle güzel bir reçel koyup ondan sonra üzerine ben bir parça, bunu bu arada kamemberle de yapabilirsiniz ama Türkiye'deki şu an kamemberler genel olarak böyle bir tatsız ve tuzsuz ve çok pahalı, kırk beş lira bir, bir parçası. E onun yerine neden olmasın? Biz zaten keçi peynirim var benim. Şöyle bir parça keseceğim. Şöyle hazırlıyorum. Üzerine ben biraz bal, acı biber çok yakışıyor. Acı pul biber. Ee, ya da trüf yağı koyabilirsiniz söylediğim gibi. Bakalım var mı elimizde? Sanki vardı diye hatırlıyorum ama evet, trüf yağı bulduk. Bu Turko marka. Çok az kullanıyorum. Yoksa biliyorsunuz yani böyle artık her kafede, her yerde trüf yağı var. Bu kadar değerli bir şeyi böyle bu kadar şey kullanmak. Sonra bunu alıyorum. Bunun üstüne kapatacağım. Milföyü kullanmadan önce oda sıcaklığına gelmesini birazcık beklemeniz lazım. Benim gibi lütfen acele etmeyin. Bu arada bunun içerisine biberiye koyabilirsiniz. Ee, sarımsak parçacıkları koyabilirsiniz. Bunun üzerine şimdi hemen bir yumurta sürüp üzerine birazcık da susam atacağım ve fırınlayacağım. Bunu da bu şekilde hazırlayıp ondan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Misafirleriniz gelmeden ya da işte ne zaman yiyeceksiniz hemen öncesinde fırınlayabilirsiniz. Sıcacık olması lazım ki böyle içi akışkan olsun çünkü. yirmi dakika yüz seksen derecede pişecek. İki tane güzel kasem var. Birini böyle alalım, bir tanesini böyle alalım. Bunun içerisine güzel mesela çok sevdiğiniz zeytinler. Ben bu ızgara zeytini çok seviyorum ve her yerde var artık zaten. Yarısını siyah zeytin koyalım. Eğer isterseniz buna güzel böyle bir kekikli, sarımsaklı, zeytinyağlı bir şey yapabilirsiniz. Buraya da güzel bir tane mesela şey, reçel. Reçel peynirlerle çok güzel oluyor. Yani tatlı bir şey, ekşi bir şey, birazcık turşulu gibi bir şey. Bunların hepsini bir araya getireceğim. Bu arada ekşi bir şey olarak da çok güzel küçük bir tane taneli hardal koyacağım ki etleri ona banabilelim.
Kullandığım peynirlere dikkat ettiğim bir şey de normalde de kullanabileceğiniz peynirler. Hani yani böyle o kadar uç peynir değil, hani bu, bu buradan kalanlar ziyan olacak değil. Zaten tosta, ne bileyim yumurtaya kullanabileceğiniz peynirler kullanmaya çalışıyorum. Şimdi şarküteriye geçelim. Ee, şarküteri konusu ana but jambonum var. Bunların hepsi marketlerde olan şeyler. Renklerine birazcık bakın. Farklı etler kullanabilirsiniz. Bu çok güzel şeye benziyor, rozbife benziyor. Bunları incecik, incecik şey yapın. Yani e, olabilecek en ince, rica edin. Lütfen ince doğrayın diye. Ve böyle dilim dilim koymak yerine bir de şunu düşünün. Hani birden fazla insan yiyecekse özellikle bence hani parçalı olmalı ki koca böyle bir dev bir şeyi geri koymak zorunda kalmasın. Bir de ağza atılabilmeli bence. Mesela bunun yanına kesinlikle bir turşu ve e, bir hardal istiyor. Roast beef'im var biberli. Her birinden ben valla ellişer gram aldım. Hindi füme göğüs var. Bunu da normal eğer alırsanız paketli çok şey oluyor. Kalın geliyor. O zaman da bükemezsiniz. E bir de yani olay görüntü ince ince olsun. Gramajından da böylece daha fazla elde edersiniz. Bir de benim çok sevdiğim hindi but füme var. Müthiş. Tavsiye ederim. Bu arada hindi gö- e, tavuk göğüs füme de var. O e, Yayla Türk'ün yanlış hatırlamıyorsam. Onu da çok beğeniyorum ben. Şöyle. Başka kullanabileceğiniz peynirler. Ben bu arada labne de kullanıyorum. Labneyi birazcık çırpıp içerisine mesela hafif sarımsak rendeleyebilirsiniz. Otlar koyabilirsiniz. Biberiye falan çok yakışıyor. Üzerine bir zeytinyağı gezdirip onu böyle insanların içinden e, şeyle bandırabileceği bir hale getirmek çok güzel oluyor. Onu da söyleyeyim. Evet. Bayağı da az kullandım. Bakın yirmi beş şey. Ya bu arada tabii ki de her şeyi buraya koymayın. Bence hani yendikçe hafif bir tekrar mutfağa götürüp birazcık daha eklemeler yapmak daha güzel. Böyle görgüsüz gibi her şeyi tıkmayalım yani içine. Şimdi bu arada bunu bununla beraber yiyecek bir şey de lazım. Ben bu evdeki şeyleri birazcık değerlendirmeye çalışıyorum ve gidip hani mesela geçen gün bir ay çekirdeği kraker aldım. yirmi, yirmi lira. Yani bir paketi. E ne olacak? Onu yapmak yerine şöyle bir şey yapacağım. Evdeki fırınım zaten yanıyor ya da sadece bunun için de tabii ki de fırını yakabilirsiniz. Ee, ekmeklerinizi de evde kalın, incecik doğrayın. Üzerine bir zeytinyağı ve işte istediğiniz baharatlarla iki yüz derecede bir fırınlayın. Kıtır kıtır bir şey oluyor. Aynı şekilde simit de aynı durumda. Eğer isterseniz tavada yapabilirsiniz ya da fırında onu da yapabilirsiniz. Ee, bir de ben lavaş çok seviyorum. Lavaşın üzerine birazcık zeytinyağı sürün. Ondan sonra parçalayın. Üzerine kimyon, deniz tuzu, fırına müthiş kıtır kıtır çok güzel bir şey oluyor. Böylece hiç yani dışarıdan alıp buna deli krakerlere fiyat vermeniz gerek yok. Aynı zamanda da şuraya linkleyelim. Benim yaptığım krakerler de var. Instagram'a da en son koydum.
Hardalımı da ben buraya koydum. Ee, hazırlarken mesela bunun içerisine güzel böyle bir tane şişe minik zeytinyağı koyabilirsiniz. Böyle güzel gözüksün diye. Ee, dediğim gibi işte biberiye, e, otlar, bahçeden çok güzel yapraklar, bunların hepsi okey. Şimdi zaten artık ben yavaş yavaş bitiriyorum. Güzel bir üzümüm var. Şu an tam sezonda olan. Mükemmel. Birkaç tane ceviz koyacağım ben. Hem görüntü olarak bence çok güzel gözüküyor. Bademlerim var. Güzel incirlerim var. Kayısı. Bu şekilde böyle devam ediyorum. Bu şeylerin yanına güzel kornişonlarımı koyuyorum. Ee, erik turşusu çok güzel olur. Bamya turşusu çok güzel olur. Şöyle etlerin yanına özellikle bunları bir yerleştirelim. Okay. Gayet güzel. Üzerinden böyle bir zeytinyağı gezebilir bunun sonrasında. Bir de ben her zaman e, bu işte hafta sonları şeye gidiyorum, antika pazarına. Oradan her zaman böyle farklı farklı bıçaklar almayı seviyorum. Onu çok tavsiye ederim. Yani böyle birer tane gördüğünüz yerde, internette de bazen e, denk gelebilir. Çok güzel siteler var bu tarz şeyler yapan. Şöyle güzel bir şey koyup. Mesela insanlara işte bunun yanına güzel tabak verirken e, tabaklarınızı minik güzel tabaklar kullanıp üst üste yanına koyup güzel bir tane işte keten bir e, şeyin içerisine değişik böyle çatal bıçakları yerleştirip e, ekmekleri bir ketenin içerisine koyabilirsiniz. Şimdi ben de mesela burada benim uzun süredir topladığım böyle değişik değişik, şöyle yapalım bunu da. Buna takalım. Etlere bir şey takabilirsiniz. Çok güzel bence. Çok güzel gözüküyor. İçerisindeki her şey bizim marketlerimizden, hiçbir ithal değil. Ee, kolaylıkla satın alabileceğiniz, ben her şeyden ellişer gram aldım. Böyle güzel bir şey hazırlayabildim. Dediğim gibi tamamıyla e, elinizdeki şeyleri kullanın. Renkleri biraz uydurun. E, mesela buna bence biraz yeşil gerekiyor. Şöyle hafif bir yeşil istiyor bence. Tamamıyla size kalmış ha. Keyfinize bakın yani. Şöyle güzel simitlerim var bayat. Onlardan minik minik. Mesela böyle güzel bir, ya evde ben şey buldum. Kese kağıdı. Bununla bile çok güzel bir böyle sunum yanına yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu arada şöyle bir şey de yapabilirim, onu da söyleyeceğim. Ee, güzel birkaç tane ekmek alıp farklı farklı. Onları da böyle bunun arkasına bir dilimli bir şekilde bir gene tahtanın üzerine, bunların hepsi her yerde var artık. Ee, bu şekilde düzenleyebilirsiniz. O da çok güzel gözükecektir. Ben artık son haline getiriyorum.
Sunum yapabileceğim şeyin içerisine aldım. Yanına balını koydum. Trüf kokusu alınıyor mu? Of. Bütün böyle likit olmuş burası. Biraz da hmm. Gülümsememi görüyor musun? İçi tamamıyla likit. O bal, trüf, müthiş, çıtır. Ya ben bunun hepsini yerim zaten. Böyle bir sıkıntı var. Evet, bu milföy konusunda e, bunun içerisine bu arada ezine koyabilirsiniz. İstediğiniz her peynir olabilir. Bu e, şeye kullandığımız e, Antakya peyniri çok güzel olur. E, her türlü peyniri içine yerleştirebilirsiniz. Milföyün e, birazcık dışarıda durduğuna emin olun ki hani böyle hafifçe açabilin. Ondan sonra da bir araya getirin, kapart, kapatıyoruz. Üzerine güzel bir şey. Yani üzerine, peynirin üzerine milföyü kapatmadan tatlı bir şey. Ondan sonra eğer isterseniz de dediğim gibi bir iki örnek ben verdim. Bu arada şey de olur, hardal da olur, zeytin ezmesi de olur. Nasıl isterseniz sarımsak. Ee, daha sonrasında da hemen pişirip yarım saat pişirmeniz kesinlikle bence gerekiyor. yüz seksen derecede yarım saat yüzde yüz lazım. Sonra da eğer isterseniz hatta bir iki yüze çıkarıp daha da üzerini biraz daha kızartabilirsiniz. Müthiş bir yemek. Ben zaten bunu yiyeceğim şimdi. Evet, burada simitlerim de kıtır kıtır oldu. Bu arada bir tane daha tarif vereceğim. Buna sığdıramadım onu. Ama e, güzel bir böyle yemişli, kıtır kıtır, çıtır çıtır bir ekmek tarifi vereceğim. O da çok yakında. Simitlerim de çıktı. Bunları buraya dolduracağım. Her türlü ekmeği kullanabilirsiniz. Açma parçaları, poğaça parçaları, nasıl olursa zeytinyağı, baharat, fırın. beş altı dakika sadece. Afiyet olsun. Biraz keyfinize bakın. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Tabağımız hazır. Ben aşırı keyif aldım. Yemesi de çok güzel olacak. Bunun yanına dediğim gibi ya başka koyabileceğiniz şeylerden bahsedeyim diye düşündüm. Ee, kurutulmuş domates çok güzel olur. Pesto içine koyabilirsiniz. Ya bir şöyle düşünün. Bir ekmek, bir peynir, ona yakışacak olan tatlı, ee, bir tane işte dediğim gibi e, ya turşu ya zeytinler bunlar. E, etlerle gidecek olan hardal olabilir. E, Başka chutney'ler olabilir. Mesela karamelize soğanla e, biberiyeyi bir araya getirip çok güzel böyle yapış yapış bir ve müthiş lezzetli bir şey yapıp onu böyle ekmeğe sürüp üzerine bu etleri koyabilirsiniz. Güzel bir meyve. Çok da doldurmayın. Gerçekten bence bu gayet uygun. Dediğim gibi her şeyi buraya koymaya çalışmak yerine bir bölümünü mutfağınızda bırakın. Oldukça böyle kibarca tekrar e, doldurabilirsiniz. Bal ve trüfü tavsiye ediyorum. Trüf için aşağıda e, linkini veriyorum. Sunum için de bence bir gidip böyle bir pahalı bir peynir tabağı alacağınıza evinizde olan şeyleri değerlendirmek çok daha güzel. Küçük küçük kavanozlarınız varsa farklı farklı, işte farklı farklı çatal bıçağınız bilmem ne, işte çiçek, kendiniz tamamıyla resim yapmak gibi biraz. Çok da keyifli. Doğrusu yanlışı yok. Keyif almanız yeterli. Güzel bir parça. Şöyle. Üzerine ceviz. Bir parça da dana buttan. Şöyle sıkıştırdım. En son olarak da bir parça hardal üzerine. Hazır mıyız?